Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Futbol iki bin yirmi beş oynayacağız. Bu arada Beşiktaşlıyım ben, onu söyleyeyim. Kayserispor'a şimdi Fesiyas'ı atsak atacağız yani. Yani ben bunu anlamıyorum. yedi yedi sezon sekiz round oynadım. Ama ikinci sıradayım. Neyse biraz sinirli olabilirim. Neyse. Sinirliyim yani. O yüzden sinirliyim. Neyse işte bu İstanbul Yellow yani Fenerbahçe'ye geçmemiz lazım. Bak İstanbul Red de burada. Yani falan. Ben Beşiktaşlıyım yani. Galatasaray ez. Yani beni linçlemeyin ya. Galatasaray. Özür dilerim tamam. Ama linçlemeyin ya beni. Ne olursunuz. Özür dilerim ama bunu demek zorundayım. Özür dilerim. Neyse. Hadi geçelim Kayserispor'la maçımız on dokuz kırk beşte. Neyse başlayalım. Ben Beşiktaş'ım tabii ki. O da Kayserispor. Yani bakacağız kim kazanacak. Bu ne? Hayda. Rafaya ne oldu? Bak şimdi bizim yeni bir insan almamız gerekiyor. Dur. Şimdi. Kariyer. Dur. Nasıl yapıyorduk lan? Tişört yok. Woman mi var lan? Wow. Ee, ben ne yapacağım şimdi? Benim insana ihtiyacım var. Ee, ne yapacağım ben şimdi? Ayda ne yapacağım şimdi ben? Ayda. Öldük ki. Yani bakayım. Bu ne? Bir dakika dur. Oğlum. Ya ne alabiliyoruz? Neyi alayım? Burada bir tane Dos Sanchez. Ya nasıl alayım?
Hayır. Ben satmam. Hayır. Ama bunu satayım, bunu satayım, bunu satayım. Ananı satayım. <laughs> Tamam, özür dilerim. Ee, üç tane mi seçmem gerekiyor? Alexan. E. Ya bir yani. Aa, neyse oyalanmayalım çok da. Gelin o zaman Kayserispor'la maçımızı yapalım. Yani. Ya Immobile seni de Allah Allah. Ozurak mı? Osuruk. <laughs> Osura. Abi osura osura geçme ya. Lan bu kalmış lan. Nereye koyayım? Hadi bunu buraya koyalım. Çünkü sakat sakat değil ya. Bir şey olmuş da. Görüyor musunuz? Bir şey olmuş, onu değiştirmem gerekiyor. Lan oğlum ben Rafa Rafa Sil Rafa Silva hiçbir zaman değiş değiştirmem ya. Rafa benim canımdır Rafa. Ya bu reklamlardan da bezdim ya. İki dakikadan bir reklam geliyor ya.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar oyunu gerçekten sabırsızlıkla bekliyor gibi görünüyor.
Eğer sabırsız, sabırsız.
Maç başladı.
Neyse, başlayak. Hmm. Bugün kaç gol atacağız sizce?
Seçeneklerine bakıyor.
Seçeneklerime bakmıyorum. Nasıl oynayacağım ona bakıyorum. <laughs>
Pas verecek alan arıyor.
Hayır, pas verecek alan alamıyorum. Kendim gitmeye çalışıyorum. Gol sırası.
Topu ileriye taşıyor.
Ve gol.
Mükemmel bir gol.
Mükemmel. Tabii ki ne olacak ya? Başka ne olacak ki? Neyse. Ee, başka ne olacak ki?
Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim.
Neyse başlayayım. Lan yedi dakikada gol atmışım lan. Hadi hadi hadi.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Güzelce pozisyonu sürdürüyorum.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Ama şimdi ben sürdürüyorum. Lan oğlum Rafa nerede lan? Rafra'yı neden oynatmıyorsunuz? Jose Mourinho.
Tehlike şimdilik tersine döndü.
<laughs> Jose Mourinho. Jose Mourinho.
Topu çalmak için adım attı.
Adım attı ve çaldı da.
Güzel bilek hareketleri.
Bas. Kaç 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 kaç.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Oha oha. Bu benim için bir şans.
Güzel bir temizlik.
Pas.
Muhteşem bir kurtarış.
Nasıl ya?
Kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Ya nasıl ya?
Oo, harika bir kurtarış.
Lan onu niye övüyorum da beni övmüyorsun?
Öne doğru vuruyor.
Hadi. Pas. Ha bunu geçtik. Bunu da geçtik. Hop. Hadi.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Ya.
Hiçbir şey git, gitmiyor ya. İyi, iyi gitmiyor.
Harika top.
Ya senin harika topunu da. Kaç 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 kaç. Rafa Rafa.
Pas verecek adam arıyor.
Aha, Rafa, Rafa Silva gördüm. Seninle oynayacağım lan.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Vermiyorum lan sana, vermeyeceğim. Lan adam elle gösteriyor. Lan pas pas ver lan. Yememiyorsun ya sen.
Geri doğru gönderiyor.
Al ha, hadi hadi al. Ha. Sanki bir şey yapacak. Lan adam pazara, pazara gitti.
Zamanında müdahale.
<laughs> Koş koş.
Öne doğru vuruyor.
Hadi. Hadi bak şöyle.
Oyunu çok güzel okuyor. Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor.
İşte bu şekilde. Şekli de gösteriyor ama.
Seçeneklerine bakıyor.
Tabii ki gitmeyeceğim. Şimdi söyledi. Hadi aslan parçası.
Sert bir şut.
Jose Mourinho.
Gol sayısını ikiye çıkarıyor.
Jose Mourinho. <laughs> Lan Jose Mourinho bile değil. Jose Mario. Jose Mario ne lan?
Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda.
Jose Mario. Jose Mario.
İlk yarının sonuna doğru iyi bir çaba.
İlk yarı bitti. Yani iki gol. İyi, fena değil. <laughs> Neyse.
Şu anda ikinci yarı başlıyor.
Derin nefes alak. Lan Jose Mourinho.
Defansın arkasına geçebilir.
Jose Mourinho. Hadi. Bak şöyle. Lan bu adamlar niye yavaş atıyor?
Birebir de iyi oynuyor.
Lan geriye at dedim mi ben sana? Lan Ederson nasılsın?
Geri doğru gönderiyor.
Pas. Lan kendim geçebilir miyim ya?
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Ve iyi bir pozisyon.
Açık alana hedefin net görüş açısına giriyor.
Lan penaltı lan o.
İyi pres sonucu top taca çıktı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Defansın arkasına geçebilir. Kare pas. Topu ileriye taşıyor. Bu bir şans mı?
Ne şansı?
Uzak mesafeden vuruyor.
Bizde hiçbir zaman şans olmaz.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Biz kendimiz yaparız.
Zamanında müdahale.
Biz de deliyiz. Biz de deniriz.
Top ağları bulacak mı?
Deli. Oo!
Şut isabetinde biraz geliştirme gerekiyor.
Nasıl? Biz de deliniz. Lan nasıl?
İleri doğru gönderiyor.
Lan eline değdi.
Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor.
Evet öldürüyorum mu ben la? Allah Allah, etkisiz hale getiriyor diyor. Öldürüyorum adamı ha? Mal kafasını.
Seçeneklerine bakıyor.
Neyse.
Tam zamanında bir müdahale.
Müdahale.
Oyunu çok güzel okuyor.
Uf. Hadi Alex Dozo. Of. Alex Dozo. Şimdi araya bir bak.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Has, nasıl?
İyi kurtarış.
Lan nasıl? Lan onu, onu nasıl vuramadım? Suran atla.
Güzel bilek hareketleri.